Evet dostlar, Pinhani'den güzel bir şarkı. Aşk Bir Mevsim. Şimdi bu şarkıyı ben önce bitirdim. Çal, tamamını çaldım, yükledim. Solistini eşlik de ettim. Fakat telif yiyince sildim. Sil baştan yoruldum. Kafam da karıştı. Umarım hatasız çalmışımdır. Hani hatasız çaldım da küçük zevksiz olmuştur. Şimdi introdan başlayalım. Şimdi introyu ilk şöyle giriyoruz. Buradan şöyle giriyor. bir, iki, üç, S. Tekrar. Şimdi yine dörtten ikiye geçiyoruz. Bir daha bu. Do, mi, re, do, si, la diye geldik. Buraya kadar bir de yapalım. Fa, fa, do. Bir daha. Do, mi, re, do, si, la geldikten sonra si, la, si, mi, si, la, si, do, mi, si, la. Daha sonra do, si, fa, sol. Şuradan geliyoruz. Si, re, do, si, la, sol. Evet. Şimdi burada bir daha hani si, la, si, do, mi, si, la, mi, si, la, do, si, fa, sol. Geldik sonra. Sonra si, re, do, si, la, sol'dan sonra tekrar baştaki gibi şunun yerine yerine o olmadan re, do. Tekrar geldik sana. Pardon, kafam karıştı ya. <laughs> Do, İlk turda yaptığımız gibi. Do, mi, re, do, si, la, si, mi, si, la, si, do, mi, si, la, do, si, Do. Şimdi do, si, fa, sol, sol, la, si, la, si, do, la, sol, si, sol. Evet dostum. Şeyler yazıyor zaten. Tabları da görüyorsunuz. Evet, şimdi vokale geçeceğiz. Şimdi vokalin üstüne hemen dedim ya eşlik ettim, çaldım, yükledim. Fakat telif yiyince çıkarttım. Şimdi ben ölçü ölçü çalacağım size. Şimdi şarkı açacağım. Ölçü ölçü. Şimdi akorlarımızı da göstereceğim. Basit. Şöyle akorlarımız si minör. Ne? La majörümüz var şarkıda. Mi minörümüz var. Sol majör var. İster buradan. Bazen buradan basabilirim. Hani sol kayıt sırasında. Bu da bu. İkisi de aynı. Şimdi burada dört dört sayacağız dostlar. Yani bir. Yani şimdi yolluyorum. iki, üç, dört, bir, iki, iki, üç. Pardon dostlar, şöyle bir alayım. Şöyle bir alayım. Çok ilk defa böyle abuk sabuk şey yapıyorum. Sözleri açayım da önüme hani. Hazır mısınız? bir, iki, üç, dört. bir, iki, benim, iki, üç, dört. Ama çok al. La, la majör, minör, iki, üç, dört. Ellerimde iki, üç, dört. Sol majör, iki, üç, dört. Fa diyez iki, sol majör, iki, si minör, üç, bir daha. Ha. bir, iki, üç, dört, bir, iki, bir, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Sol majör, iki, üç, dört. Fa diyez iki, sol majör iki, bir, iki, üç, iki, üç, dört. Bugün iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, iki, üç, dört, bir, iki, üç, la, iki, sol, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç. Buradan başa dönüyorum.
Evet dostlar, şarkı bu kadar. Kötü bir, biraz karışık oldu ama kusura bakmayın. Çünkü benim de kafam karıştı. Çalıp yükledikten sonra sil baştan sildim. Bir daha çalınca böyle kafam karıştı. Ama bir de solist de yok. Şimdi şu an solist olsa daha güzel olacak. Fakat işte şeyleri görüyorsunuz orada. Sözleri altına yazdım. İşte böyle bir şey ders oldu. Kusura bakmayın dostlar. Görüşmek üzere.